Birlikte yeni bir seri açacağız. Serinin ismini bilmiyorum aslında. Hatta hiç seri açmıyoruz. Seri kuracağız. Şükürler olsun. Nerede açacağım ki? Abi bir gireyim ben Roblox'a. Seri açmıyorum bu arada arkadaşlar. Şaka yaptım. Roblox'a giriyoruz. <laughs> Hiçbir şey yok ki. Bakalım matematik kulesi. <laughs> Matematik kulesi yarışına girdim. İnşallah kazanırım burada ya. Oha, ne kadar yukarı çıkmış ya. Ayı. Neyse. Ben bunu çok seviyorum yani. Ateşler yağar. Dur. Ben bunu bilmiyorum ki. 15 ya. Kaç? Ne 20, ben bu arada onları bilmiyorum. Ben kolay girmiştim ama ya. Bu zor. Ha, ölecek mi? Ben nasıl gireceğim? Tam normal. Kolay kolay kolay, hayır kolay ya kolay. Orta niye seçiliyor ya? Ben ortada bok dedim. Neyse, ateşler yanar üstümden ya. Ne 3 ya, yanlış yaptım ya. Kullan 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 kullan. Kafam karıştı direkt ya. 2'ydi tabii ki. Aklım karıştı abi. Dur, 7 tane 2. Oha, 14. Yes boy. Burada zor dedim ama kolay. 5 diyen kim ya? Ayı. Ateşler gibi yanar. Dur. Oo. Aga be. Şey cevap 11 galiba. Galiba. Ya 5'miş. 4 dedim. Kafam karışıp duruyor sürekli. Gönlümden. 4 tane yedi mi? 24 olmaz olmaz olmaz. 28. Yes. Sigma boy, Sigma boy.
24 22 diyor. Vermedi, siz mal mısınız? Ateşlerde yanan gönlüm, neyse. Tam 5 tane 10 ne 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 50 yes. <laughs> En kolayıydı bu arada. Ateşlerde yanan gönlümden başkalarını tutarım. Gönlümden. O ne? Okey. Unuttum ya. 5'ti. Ben hiç kimse yapamam. Ateşte yanan gönlümden başkasının gönlü. Dur, 55. Yes. Adamın yanına geldim lan. Adam da çıkıyor ya. Ateşlerde yanan gönlümden. Şu iyi gidiyorum burada. 8 tane 8 mi? 50, 58 değil mi? Neyse. Oha, çok yakındım. Çok yakınım. Hayır. Oha. Yes. Adam da oynuyor ya. Ateşlerde yanan gönlüm. Şu an buralardan titriyor. Ters aşağıda yürüyor. Sadece ikimiz kaldık arkadaşlar. Bundan matematikte ne kadar iyiymişim lan. Neyse. Ateşlerde yanan ne şeklini alanı nedir? 68 değil mi? Gençlik ya. Öldüm ben. Ben öldüm ya. 4 ay yok. Ben öldüm ben. Kötüymüşüm ben ya. Aa, ben ikinciyim. Edo Madara. Finish. İkinciyim. Neyse. Ya. Thank. I don't like you. I like you. Uy.
Kolay kolay gelin abi. Kolay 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 kolay. Sonlar çok zordu. Hayır hayır, zora gitmeyin. Kolay kolay lütfen kolay, hayır lütfen, hayır hayır. Orta niye seç? Hayır. Yani yes, buradayım. Çok şükür. 99 server 10. Kaç ki? 90 11 ya. Ben direkt öldüm ya. Ben orta vermeyin dedim ya. Yes. Geçtim. Yes. Geçtim, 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 geçtim. Geçtim. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu lan? 11 blok mu? 11 blok. Yes, yes, yes. Hayır. Yedi mi? Cevap vermedi. Cevap vermedi. Yes, abi, abi. Hayır. Dur, dur. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 1, 1. Yes. Ben şu an çok iyi gidiyorum bu arada. Yes. Yes. Saat kaç? 12. Yeah. Hayır. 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 Çok iyi gidiyor. Çok iyi, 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 çok iyi. Yes. 3 tane yedi. 3 tane yedi. 3 tane yedi. 3 tane yedi. 27. Hayır, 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 hayır. 21. Hayır ya. 21 diye. Demiştim bak. 21'de. Abi neyse, daha çok kişi var. Daha çok şey var. 2 tane 2 1. Yes. 1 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 1. Herkes bir demiş lan. Ama ben dördüncü olarak öldüm. Onlar gönlümden başka. 11 11 11 11 11 5 11 5 11 51. Ben bilmiyorum abi. Bu şarkı çok iyi. Ben Hayır öldüm. Hayır, kafam gidiyor. 108. Yes. Aman gönlümden başkasını söyle. Arkadaşlar bu arada son anda kurtuldum yani. Hayır, ayaklarım gitti. Bunu yenmem lazım. Hayır. Çünkü Havası satın al lütfen. <laughs> Öldüm ki ben. Kaç blok artacak? Ne? Blok artmışlar, ona bakacaktım. Hayır. Ya, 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 uy. Kuru kefi, kuru kefi, kuru kefi, kuru kefi, kuru kefi, kuru kefi. Analar günü. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like unutmayın. Sizleri çok seviyoruz ve Geronimo.